Alo, hoş geldiniz efendim. Alo, duyuyor musunuz?
Alo.
Alo, Ankara'dan, başkentimizden buyurun efendim.
Buyurun.
Evet, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Bir saniye.
Çocuk var herhalde.
Evet, küçük bir bebeğim var.
Allah bağışlasın.
Bağışla.
İsmi nedir?
Çok sağ olun. İsmi Nefes. Hocam ben şimdi bir soru soracağım. Benim 26 yaşında bir kardeşim vefat etti.
Nefes. Nefes öyle mi?
Evet.
Peki.
İlk defa duyuyorum Nefes adını. Kız çocuğu herhalde, değil mi?
Evet, 7 sene sonra olunca dedik bir nefesimiz olsun.
Allah bağışlasın.
Ha, Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Şimdi ben kardeşimin vefatıyla alakalı bir soru soracağım.
Buyurun.
Benim kardeşim evli, bir çocuk babası. Kızın birisi Instagram'dan benim kardeşime mesajlar atıyor. İlk başta kardeşim mesaj yazmıyor. Daha sonra da ben evliyim yazma, yazarsan bir daha yazarsan seni öldürürüm diye bir mesaj yazıyor. Bunun üzerine ertesi gün kız kayboluyor. Kaybolduktan sonra benim kardeşimle mesajları ortaya çıkıyor ve polis benim kardeşimi tedbiren tutukluyor. Tedbiren tutukluluk kararı çıkınca da benim kardeşim psikologla görüştürülmüyor, hiçbir şekilde görüştürülmüyor. Gece 2'de cezaevine konuluyor ve benim kardeşim orada kendini asıyor. Yalnız bize haber geldiğinde kardeşimizin kalbi durdu dedi ama benim kardeşim 3 gün yoğun bakımda yattı. Kalbi de atıyordu sonradan. Sadece beyin fonksiyonlarını kaybettiğini, uyansa bile engelli kalacağını söylediler ama 3 gün uyuduktan sonra benim kardeşim vefat etti, uyandırılamadı. Biz çevremize trafik kazasından kaybettiğimiz ki ben inanıyorum ki ya Rabbim ona 3 gün müsaade etti ve kardeşimin yani içinden olsun tövbesini etmiştir. Ben inanıyorum hani intihardan dolayı vefat edenler dinden çıkmış sayılır diyorlar ama bunun bir günahı var mıdır? Bunu soracağım. Bir de biz bu
Önce ben şeyi merak ettim. Ne oldu sonra, olay aydınlandı mı?
olay aydınlandı. Kız ortaya çıktı. Bir başkasıyla gitmiş. Her şey aydınlandı. Benim kardeşim tamamen suçsuzmuş. Bu ortaya çıktı. Yalnız benim kardeşim işte böyle bir şey yaptığı için dinden çıkmış sayılıyor mu? Bir de bizim etrafa trafik kazasından vefat ettiğini söylememiz günah mı? Bir bu. Bir de şimdi 2 yaşında oğlu tek kaldığı için annesi de 24 yaşında mecburen ailesinin yanına taşındı. Biz bu çocuğa hani maddi destek olarak fitre ya da zekat verebilir miyiz? Yoksa direkt hani maddi anlamda yardım mı yapabiliriz? Bağış anlamında.
Çocuklarına.
Bir oğlu.
Evet, 2 yaşında bir oğlu kaldı. Ben görümcesi oluyorum.
Başınız sağ olsun.
Benim fitrem zekatım geçiyor mu?
Başınız sağ olsun. Çok acı bir olay yaşanmış.
Allah razı olsun. Evet.
Burada
Ki suçsuzluğu da bir hafta sonra ortaya çıktı çocuğun.
peki o kız Sizi arayıp af diledi mi, helallik aldı mı?
Yok, helallik almadı, af dilemedi, hiçbir şekilde iletişime geçilmedi. Sadece 52 yaşında bir başka adamla kaçtığı ortaya çıktı.
Yanlış üstüne yanlış. Birincisi, evet.
Yanlış üstüne yanlış hocam ya. Suçsuz yere öldü gitti benim kardeşim.
Başınız sağ, sabırlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Burada İslam'da şöyle bir kaide var. Şüpheyle hadler, cezalar ortadan kalkar. Yani ceza hafifletilir. Şüphe varsa ceza hafifletilir. Mesela şöyle. Bir insan bir insanı öldürmüş. İslam'a göre kısas vardır. Onu da devlet öldürür. Öldürülmesi lazım. Cana can. Fakat ufak bir şüphe oluştu. O şüpheden dolayı öldürme kaldırılır. Veya bir insana iftira edildi. Dedi ki bu kadın zina etti. Kadına iftira edildi. İslam diyor ki 4 tane şahit. 4 şahit getireceğiz. Başka? Bu 4 şahit bizzat zinayı görmüş olacak. Öyle. Kapıdan girdiydi, bacadan çıktıydı. Ben oradan onları beraber görmüştüm falan değil. Zina ettiklerini gör. Dördü de görecek. Bundan ufacık bir şüphe olsa o ceza düşer. Bu niçin böyle yapılır? Çünkü belki de yanlış gördün. Belki masum birisini cezalandıracaksın. Burada bu araştırmayı, soruşturmayı yapan kimse, polisin, jandarmanın hepsi suçlu. Bir masum can gitti. Onu cezaevine atan hakim suçlu. Onun için hakimlerin işi çok zor. Polisin işi çok zor. Bir masuma suç isnat etmek, gel buraya demek. Delil yoksa herkes masumdur. Aleyhine delil varsa, kesinse o zaman ya bir şeyden dolayı, ya bu WhatsApp'ı yazmış, bir daha sen yazarsan ne demiş?
Öldürürüm seni.
Seni öldürürüm demiş. Bu kötü bir şey aslında. Yazanlar buna dikkat edecek. Öldürürüm lafı tehlikeli. Sen dünyada sana yer yok. Sen kendini bilmem ne. Hani bizi bile bazen böyle konuştuğumuz hoşuna gitmiyor. Diyor ki hoca diyor kendine dikkat et diyor. Senin işin bitti, bitti diyor. <laughs> Böyle mesaj atanlar da oluyor ha. Niye? Çünkü onun putuna dokunmuşsun, onun bir şeyine dokunmuşsun, menfaatine dokunmuşsun, pisliğini ortaya koymuşsun. İsim de vermemişsin ama adam öyle söylüyor. İşte bu şeydir. Bu onun için Aleyhine bir delildir, takibi alınır ama iyi araştırmak lazım. Adam belki de rastgele yazdı öyle. Yani öyle şantaj olarak yazdı.
Yani kadının, kızın o yapışkanlığından kurtulmak için muhtemelen de yazmıştır yani.
Şimdi intihar etti, intihar etti diyemiyoruz diyor.
Gel.
Yalan söylemeyin. İntihar etti deyin. Onu kasıtlı, yanlış ya da vesaire hepsi de cezasını çeksin. Kasıtlı o kız onun ölümüne sebep oldu ya, o kız esas. O da vicdanen cezasını çeksin. Onu cezaevine atanlar da vicdanen cezasını çeksinler. Vicdanları rahat olmasın. İntihar etti deyin. Bu olaylar bir daha yaşanmasın. Başka? Trafik kazasına falan gerek yok ki. İntihar etti. Peki cehennemlik mi oldu? Bu çocuk şimdi. Bu çocuk bir de masum. Suçsuz yere gitti. Ama canına kıydı. Şunu bilecek bir Müslüman, canına kıymak kendi hakkımız değil. Biz kendi canımıza kıyamayız. Hatta Allah'ım canımı al diyemeyiz. Allah'ım canımı al diyemez hiç kimse. Sadece şunu söyleyebilir. Yaşamam hayırlıysa yaşat, ölüm hayırlıysa öldür ya Rabbi. Ya dayanılmaz bir hastalık olduğunda bile böyle. Biz ancak şöyle deriz. Bu insan normal bir şuur yerinde olsaydı intihar etmezdi. Strese girdi, bunalıma girdi, psikolojisi bozuldu. Şuur yerinde olmadığı için intihar etti. Bundan dolayı sorumlu değildir Allah katında. Cenaze namazını kılarız. Biz onu hayırla yad ederiz. Allah rahmet etsin.
Evet.
Çocuklarına da siz yardım edebilir, zekat, sadaka verebilirsiniz.
Zekat verebilirler. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.